Adana Seyhan ilçesine bağlı Atatürk Caddesi'nde Baran G kullandığı otomobiliyle seyir halindeyken kimliği belirlenemeyen şüphelilerin silahlı saldırısına uğradı. Şüpheliler Baran G kırmızı ışıkta beklediği sırada motosikletle yanına geldi. Kasklı olan şüpheliler aracın açık olan penceresinden içeri şehrin en işlek caddesinde insanlara aldırış etmeden tabancayla defalarca ateş edip kaçtı. Olayda ağır yaralanan Baran G, araçta bulunan diğer yakınları tarafından Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı gencin tedavisi devam ederken durumunun ağır olduğu öğrenildi. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını ve K G Y S'yi incelemeye aldı. Yapılan incelemelerin ardından polis ekipleri şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.